Herkese merhabalar. Türk Toraks Derneği'nin Halk Söyleşileri serisinin bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Ben öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Doktor Dilşad Mungan, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Alerji ve İmmünoloji Bilim Dalı öğretim üyesiyim. Çok değerli bir konuğum var bugün. Ee, önce onu da tanıtmak isterim. Doçent Doktor Ömür Aydın benim sevgili çalışma arkadaşım. Ee, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Alerji İmmünoloji Bilim Dalı öğretim üyesi kendisi. Aynı bölümde çalışıyoruz. Ömür Aydın Hoca, Türk Toraks Derneği Alerji ve Astım Çalışma Grubu'nun bir önceki başkanı, şimdi de yürütme kurulu üyesi. Kendisi özellikle mesleki astım konusuyla ilgileniyor ve iş yerinde çalışma ortamında maruz kalınan maddelerin hava yolları üzerindeki etkileriyle uğraşıyor, çalışıyor. Daha doğrusunu söylemek gerekirse birlikte çalışıyoruz. Bugünkü konumuz ise herkesin çok ilgisini çeken bir konu aslında ve çok da gündemde. Temizlik maddeleri astımı etkiler mi? Ve bu maddeleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz konusunu konuşacağız. Ben hiç vakit kaybetmeden sevgili Ömür Hoca'ya şöyle sormak istiyorum. Ömürcüm, ne, nedir bu temizlik maddeleri? Neler içerirler? Bize bu konuda genel bir bilgi verebilir misin?
Çok teşekkür ediyorum Dilşat Hocam. Ee, sizin de dediğiniz gibi bugün temizlik maddelerini ve onların astım üzerine olan etkilerini konuşacağız. Ee, burada bahsettiğimiz temizlik maddeleri aslında bulunduğumuz ortamı temizlemek için, yani ev olsun, iş yeri olsun, bu ortamlarda kullandığımız e, temizlik maddelerini e, kastediyoruz. Bunlar neler? Bunları göstermek istiyorum. E, birçok grup var. Bunlar tabii bildiğimiz gibi kimyasal maddeler. E, örneğin dezenfektanları kullanıyoruz. E, sodyum hipoklorit, yani ağartıcı olarak kullandığımız çamaşır suyu, gene günlük hayatımızda sık kullandığımız bir deterjan. E, alkali içerikte olanlar var, amonyak, soda gibi, ya da asit içerikte olanlar var, tuz ruhu gibi, ya da alkol içeren, yani yağ çözücü, işte camda, halıda, yüzeyde, ahşapta kullandığımız her türlü temizleyiciler var. Kuaterner amonyum bileşikleri dediğimiz kloraminler, bunlar bu saydığımız maddelerin e, karıştırılmasıyla oluşan biraz da tehlikeli maddeler. E, bu tip maddeler e, hepimizin günlük hayatta karşılaştığı maddeler, ana deterjanlar.
Evet, yani bayağı ciddi kimyasal bileşikler bunlar, öyle görünüyor.
Evet.
O halde bir takım olumsuz etkileri de olacaktır. Özellikle temizlik maddelerinin solunum sistemi üzerindeki olumsuz etkilerinden bahsedebilir misin?
Evet, temizlik maddelerinin e, solunum yoluna maalesef olumsuz e, birçok etkisi var. Hem üst solunum yollarına hem de alt solunum yollarına e, bazı e, zararları var. Mesela e, gözümüze, burnumuza, boğazımıza bunları soluduğumuz zaman e, bunlar gaz şeklinde olduğu için e, bir yanma, tahriş hissi e, yapıyorlar. Özellikle klor içeren deterjanlar bunu çok sık yapıyor. Çok düşük dozunda bile klorun bunu hissedebiliyoruz. Toksik bir gaz çünkü. Direkt gözümüzde, genzimizde, burnumuzda bir yanma olabiliyor. Aynı şekilde daha aşağı hava yollarında, alt solunum yollarımızda da bu tahrişi hissedebiliyoruz. Ve nefes darlığı, öksürük, hırıltı gibi aynı astımda gördüğümüz yakınmaları e, görebiliyoruz. Ve bronş aşırı yanıtlılığı dediğimiz, yani bronşun daralma şeklinde verdiği yanıtta bir artış görüyoruz. Bu maddeleri soluduğumuz zaman bu yanıtı e, aşırı bir şekilde görüyoruz. Geri dönüşümlü de olabiliyor, bazen kalıcı da olabiliyor. Bu şekilde e, olumsuz etkileri var. E, nasıl yapıyorlar bu etkilerini diyecek olursak, e, bir kısmı e, alerji gelişimine neden oluyor. Örneğin e, başta gösterdiğim e, gruplardan aminler, amonyum bileşikleri, dezenfektanlar, e, kokular, örneğin bu deterjanlara hani güzel koksun diye katılan bu esanslar, limon kokusu, çam kokusu, e, çiçek kokusu, bunlar aslında hoşumuza gidiyor, çok da bizi rahatsız etmiyor gibi e, düşünsek de aslında zararlı. Özellikle limon ve çam kokusu alerjiye neden olabiliyor. E, koruyucular ya da kauçuk içerikleri de gene alerji yapabiliyor. E, diğer e, yaptıkları şey de tahriş edici özellikleri. Bu özellikleri aslında daha sık görüyoruz, daha çok ön planda. Biraz önce söylediğim gibi klor içerikli deterjanlar, çamaşır suyu başta olmak üzere çok tahriş edici rol oynuyorlar hava yollarında. Yine amonyak olsun, tuz ruhu, soda gibi bileşikler çok e, zararlı. Ee, özellikle bunları karıştırmaktan bahsettim. Bizim e, Türk halkı olarak çok sık yaptığımız bir şey temizlik yaparken çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırmak. E, bu durum aslında çok miktarda e, tahriş edici bir gaz olan klorun e, yüksek miktarda ortama salınmasına neden oluyor. Ve temizlik yapılırken böyle bir karışım yapıp bunu soluduğumuz zaman hava yollarımız çok e, fazla zarar görüyor. E, bu da tabii ki e, her zaman geri dönüşümlü olmayabilir. E, bazen kalıcı böyle hasarlara e, yol açabilir. Bu yüzden e, bunu kesinlikle e, yapılmaması konusunda e, uyarımız oluyor hastalarımıza.
Gerçekten e, bu son örnek epey bir göz korkutacaktır herhalde ve hiç de tavsiye etmeyeceğimiz bir şey olacak. E, bütün bu olumsuz etkiler açısından e, daha fazla risk altında olan kişiler var mı? E, ve riskli bazı meslek dalları var mı? Onlar konusunda da biraz bilgi alabilir miyiz acaba?
Evet, yani temizlik işiyle sık uğraşan meslekler tabii ki daha çok risk altında. Bunlar profesyonel temizlikçiler, bina içi temizlik yapanlar ya da ev içerisinde sıklıkla temizlik yapan kişiler, sağlık hizmetinde çalışanlar gene e, sağlık merkezlerinin temizliğinde bu kimyasallar daha sık kullanıldığı için onlar büyük risk altında. Yüzme havuzu çalışanlarında da gene e, oradaki klora e, maruz kalmaları nedeniyle gene e, riskli oldukları e, gösterilmiş. Ev hanımları da tabii ki e, doğal olarak bu temizlikle çok iç içe oldukları için e, aslında risk altında bir meslek grubu olarak sayılmalı. E, yapılan çalışmalarda bu astım benzeri yakınmalar, yani solunum yakınmaları temizlik işinde çalışanlarda üç kata kadar fazla görüldüğü, ev hanımlarında da e, iki kata kadar fazla görüldüğü e, gösterilmiş. E, yani mesleksel bir boyutu da var bu temizlik maddelerine maruz kalmanın. Mesleksel astıma yol açabiliyorlar. Şöyle söyleyebilirim. Tüm mesleksel astımı olan kişiler arasında yüzde on kadarı temizlik çalışanı. E, tersten söyleyecek olursam da temizlik çalışanlarının yaklaşık yüzde on beş ila otuzunda da astım gelişebiliyor. Yani meslek nedeniyle maruziyet aslında astım gelişimi için de bir risk faktörü olarak sayılabilir.
Evet, e, oldukça e, etkileyici rakamlar bunlar. E, özellikle ev hanımlarının da e, temizlik maddelerine e, çok fazla maruz kalarak e, belki bir, bir deyişle mesleksel astım e, riski altında olduklarını söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet, ev hanımları aslında hani e, meslek deyince ilk aklımıza gelmeyen bir grup gibi ama en çok onlar maruz kalıyorlar ve e, hele ki astımlılarsa e, risk daha da büyüyor.
Evet.
E, bu konuda yapılan bir ulusal çalışma var gene Türk Toraks Derneği'nin yürüttüğü birkaç yıl önce. E, astım hastalarında ki onların zaten büyük bir kısmı kadın hastalarımız ve çoğu da ev hanımı. Yaklaşık e, bu hastaların yarısında bu temizlik maddelerinin kullanımı özellikle çamaşır suyu gibi çok yaygın e, ve kullandıkları zaman da yakınmalarının olduğunu tarif ediyorlar. E, ve belirgin şekilde bu hastalarında diğer hastalara nazaran solunum fonksiyonları daha düşük maalesef. Yani bayağı bir zarar görüyorlar.
Evet, gerçekten e, ev hanımlarının da özellikle e, bu konuya dikkat etmeleri gerekiyor. Aslında e, hepimizin, e, tüm e, insanların e, temizlik malzemelerini kullanırken herhalde dikkatli olmaları lazım.
Evet.
Peki e, Gördük ki mesleksel e, astıma e, açısından, astım açısından risk altında temizlik işiyle uğraşanlar. Bu temizlik maddelerine maruz kalmak insanlarda astım gelişmesine yol açıyor mu? E, astımı olanlarda ise bunları solumak giderek astım şikayetlerinin artmasına, astımda bir kötüleşmeye yol açıyor mu?
Evet Dilşat Hocam, her iki sorunuza da evet yanıtını vereceğim. Çünkü hiç astımı olmayan bir kişide bu temizlik maddelerine maruziyetle astım gelişebilir. Bu çok uzun sürede yavaş yavaş düşük dozda bir maruziyetle de olabileceği gibi gene başta verdiğim örnek gibi işte çamaşır suyu, tuz ruhu karıştırarak ani ve yüksek dozda bunları soluyarak da ortaya çıkabilir ama sonuçta astım gelişebilir. Ya da daha önceden astım olan bir kişi bu o, temizlik maddelerine maruz kalarak e, astım yakınmalarında bir artış, bir kötüleşme yaşayabilir. Bazen de e, bu hastalarda astım benzeri yakınmalar olur ama astımın varlığını kanıtlayamayız. Bu durumda da böyle hava yolundaki sinir uçlarının uzun süreli uyarılmasının söz konusu olduğu söyleniliyor. Tam olarak bilinmese de, kanıtlanamasa da astımmış gibi kabul edilip tedavi etmek gerekebiliyor. E, astımlı hastalarda hakikaten e, astımın kötü seyretmesine yol açıyor. Yani ağır astım dediğimiz daha böyle e, zor e, tedavi edilebilen, e, sıkıntılı seyreden bir e, astım grubuna e, görme ihtimalimiz daha çok oluyor bu hastalarda. Yakınmaları dediğim gibi çok fazla ve hastalık kontrolü bozuluyor. Yani her şey biraz e, aleyhine işliyor gibi gözüküyor.
Bu, bu konuşmayı dinleyip a, ve temizlik maddesi de sık kullanan kişiler, aa evet ben de bunların kokusuna maruz kaldığımda göğsüm tıkanıyor gibi oluyor, öksürüyorum ya da gözlerim yaşarıyor, burnum akıyor gibi düşündükleri zaman acaba ne yapmaları lazım? Doktora mı gidecekler, kime gidecekler? Ee, bu konuda da yönlendirme yapabilir miyiz acaba sevgili Ömür Hocam?
Evet, aslında bu öykü bizim için çok önemli. Yani temizlik maddesiyle temas ettiğinde bu tip yakınmalarının olması kişinin bizim için çok önemli. Bu kişiler astım olsun olmasın mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına görünmeleri gerekiyor. Göğüs hastalıkları uzmanı da bu kişiye bu öyküyü aldıktan sonra astım olup olmadığına dair bazı testler yapabilir. Bunu daha çok solunum fonksiyon testleri dediğimiz e, testlerle yapıyoruz. E, yine Bu maddelere maruz kalınca ve maruz kalınmadığındaki bu değerlerdeki değişimle de, bunun gösterilmesiyle de e, astımla temizlik maddesinin e, ilişkisi ortaya konabiliyor bazı testler uygulanarak. Yani bu yakınmaları olanlar mutlaka bir e, uzman doktoru görmesi e, gerekiyor.
Yani göğüs hastalıkları uzmanlarına gitmelerini, başvurmalarını öneriyoruz.
Evet, göğüs hastalıklarına gitmeleri gerekiyor. Evet.
Evet, şimdi e, en can alıcı e, soruya geldik. E, herhalde herkes de en çok bunu merak ediyordur. Temizlik, e, temizlik bizim için tabii ki olmazsa olmaz bir durum. E, ve biz bu malzemeleri kullanacağız. Ama e, hayatımızda e, ne kadar yer almalılar? Biz bunları en doğru şekilde nasıl kullanabiliriz? Özellikle astımlı hastalar açısından ya da tüm toplum için soruyorum. E, doğrular nelerdir, yanlışlar nelerdir? O konuda da e, biraz e, bilgi versek herhalde çok iyi olacak.
Evet. Ee, şimdi tabii en önemlisi bu nasıl korunalım sorusu. Ee, bir kere temizlik maddelerine maruziyetimizi olabildiğince azaltmamız gerekiyor. Yani çok e, uzun süre ve yoğun bir şekilde bunlara maruz kalmamamız gerekiyor. Bunları solumamamız gerekiyor. Özellikle dar alanlarda, kapalı alanlarda e, solunmasından kaçınmamız gerekiyor. E, evlerde örneğin e, banyo, tuvalet temizliği gibi daha böyle küçük alanlarda, özellikle camsız, kapalı alanlarda bunlara maruz kalmak çok yakınmaları arttırabilir. Bunun için bu alanlarda çalışırken mutlaka kapıların, pencerelerin açık olması, havalandırılması çok önemli. Özellikle böyle duşakabinin içine girip kapıları kapatıp, banyonun kapısını kapatıp bunları solumamak lazım.
Ya.
Hepsi açık olacak, havalanacak en azından alanı genişletmek adına. Ee, yine altını çizmekte fayda var. Çamaşır suyu ve tuz ruhu gibi karıştırıldığı zaman çok yüksek miktarda klor açığa çıkaran, bize zarar veren, hava yollarına zarar veren, hayatı da tehdit edebilen bir e, duruma yol açmamak için bunları kesinlikle karıştırarak kullanmamamız e, gerekiyor. E, yine e, kullanacağımız temizlik maddelerini özellikle böyle püskürterek kullanmamamız lazım. Mesela bir aynayı silerken, bir camı silerken önce o deterjanı püskürtüp sonra silmek yerine e, sıvı şeklindeki e, deterjanı mesela bir beze döküp ondan sonra temizliği yapmak daha mantıklı olacak, daha bizi koruyacaktır. Çünkü havaya bu e, kimyasalların yayılması ve dolayısıyla bizim onları solumamız e, riskini azaltmış olacağız. Yine kullandığımız ürünlerde e, doğa dostu olduğunu gösteren e, çok farklı logolar var. Ben bir tanesini koydum buraya. E, bu ürünleri tercih etmemiz tabii daha iyi olacaktır. Ama bunun olması da o ürünün tamamen zararsız olduğunu göstermiyor tabii ki.
E, olabildiğince e, daha az maruz kalıp daha e, sağlıklı olan ürünleri kullanmak e, mutlaka dikkat etmemiz gereken e, şeylerden biri. Gene de yakınmamız varsa söylediğim gibi bir göğüs hastalıkları uzmanına da başvurmamız lazım.
Çok teşekkürler ee, sevgili Ömür Hoca. Benim e, açıkçası kafamdaki sorular bitti. Ee, çok da e, güzel bilgiler içerdiğini düşünüyorum bu konuşmanın. E, ve m, akılda kalıcı olması adına e, herhalde e, temizlik malzemelerinin ne kadar güzel şişelerde, ne kadar iyi ambalajlarda olurlarsa olsunlar, ne kadar güzel kokarlarsa koksunlar, renkleri nasıl olursa olsun kimyasal maddeler olduğunu ve e, sağlığımız üzerinde mutlaka olumsuz etkileri olabileceğini akılda tutmak lazım. Bu demek değil ki tabii ki bunları hiçbir şekilde kullanmayacağız ama e, senin önerdiğin şekilde kullanmak çok önemli ve herhalde vermemiz gereken iki önemli mesaj var. Bir, e, havalandırarak e, ortamı bunları kullanmamız lazım ve e, kısa süre maruz kalmak ve az dozda maruz kalmak çok önemli. İkincisi de bir takım e, yöntemler var. Püskürtmek değil de beze dökmek vesaire gibi. E, bunların ben dinleyenlerimize çok yararlı olduğunu düşünüyorum. E, ve e, çok çok teşekkür ediyorum sana e, sevgili Ömür, e, bu güzel bilgileri bize kısa sürede çok böyle e, özet halinde aktardığın için. E, senin son olarak e, eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bugünlerde özellikle temizlik daha çok hayatımızda. Son bir yıldır pandemiyle mücadele ettiğimiz için temizliği tabii ki yapalım ama bazı önemli noktalara dikkat edelim. Umarım faydalı olmuştur konuştuklarımız. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ve e, izleyenlere de umarım yararlı olmuştur diyerek herkese sağlıklı, e, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.